KÜBA'NIN ulusal kahramani Ana Betancourt. 14 Aralık 1832 doğumlu Ana Betancourt, İspanya Bağımsızlık Savaşı'nın önderlerinden birisidir. Ana Betancourt, zengin arazi sahibi bir ailenin kızıydı ve Küba`da kadın mücadelesine ilk başlayanlardan birisiydi. Bir vatansever olan Ignacio Mora de la Pera ile evlendi. 1868 yılında İspanya`da krala karşı başlatılan ve sonu Cumhuriyetle biten bağımsızlık savaşının ardından Küba`da da bağımsızlık savaşı başladı. İspanya bağımsızlık mücadelesine katılıp kocası ve yoldaşları ile birlikte ormanlarda gerilla olarak yaşadı. Mambias olarak bilinen kadın örgütlenmelerine önderlik etti. Mambias kadınları savaş sırasında siyasi propagandacılar, hemşireler ve savaşçı kadınlar olarak önemli bir yere sahiptirler. 1869 yılında kısa süre ülkesine gelip Küba Meclisi'nde kadınların yasal hakları, köleliğin kaldırılması ve sömürgeciliğe karşı mücadele için konuşma yaptı. İspanya`ya mücadeleye geri dönen Ana Betancourt, 9 Temmuz 1871 yılında kocası ile birlikte İspanyol askerleri tarafından ele geçirildi ve sürgüne gönderildi. O günden sonra kocası Ignacio de la Pera`yı bir daha göremedi. Günümüzde Kübalı kadınlar dünya kadınlarından hak kazanımları ve toplumsal yargılardan kurtulabilmişlik açısından en ileri örneği teşkil ediyor. Bu kazanımların büyük bölümü Ana Betancourt'un verdiği mücadelenin tohumlarıdır. Ana Betancourt, İspanya`da sürgünde yaşamaya devam ederken ülkesinin bağımsızlığını desteklemeyi ve kadınların özgürleşmesi mücadelesini asla bırakmadı. Kadını köleleştiren, erkek ile kadın arasındaki eşitsizliğin temel kaynağı olan mülkiyete dayalı sömürünün ortadan kalkması için ekonomik ve politik altyapının oluşması için gerekli mücadeleyi bulunduğu yerden verdi. 1901 yılına kadar İspanya`da sürgünde kalan Ana Betancourt, 69 yaşında özel bir sözleşme ile ülkesine dönmek için yolculuğa çıkacağı sırada hayata gözlerini yumdu. Mezarı 1968 yılına kadar İspanya`da kaldı. Küba devriminden sonra Havana'daki Kolon mezarlığına getirildi. Küba`da önceleri Küba Kadınları Federasyonu yüksek ödülü olarak verilen Ana Betancourt madalyası 1979'dan itibaren resmi devlet ödülü olarak onaylandı ve ulusal çıkarlara katkıda bulunan bir çalışma alanında devrimci, enternasyonalist liyakat ve anti-emperyalist liyakat gösteren Kübalı kadınlara verilen bir madalya oldu.
Küba kırsallarında Ana Betancourt kız okulları açıldı. Buralarda eski ev hizmetçilerinden fahişelere kadar on binlerce kadına 6 ay içerisinde aşçılık, terzilik, steno, daktilo gibi meslekler edindirilmiş ve kadınlar çalışma hayatına geçmişlerdir. Ayrıca Havana'daki eskiden çok lüks olan bir otel, ülkenin en ücra köşelerinden getirilen kızlar için okul haline getirilip Ana Betancourt okulunda 6 ay içinde ebelik, biçki dikiş, gazetecilik gibi mesleki eğitimler verilip yine ülkenin dört bir yanına gönderilmişlerdir. Kadınlar dünyanın yarısıdır. Dünya kadınlarla güzelleşir.